Arkadaşlar, az önce kargo geldi. Bunları ben Temu'dan sipariş etmiştim. 10 çift çorap, işte şunlar, boxlar vesaire. İnanın gelen bütün ürünler fazlasıyla kaliteli. Bir de şöyle bir cımbıza ihtiyacım vardı, bakın. Cımbızın kalitesine bakın. Bugün Temu'dan gelen ürünlerimin videosunu çektim. Ne kadar kaliteli ürünler olduğunu size göstermeye çalıştım. Yani ben fazlasıyla memnunum. Temu bu videoyu paylaştığım için bana kesinlikle herhangi bir ücret veya başka bir şey vermiyor ki zaten öyle ücret verebilecek bir potansiyele de sahip değil şu anki YouTube kanalım. Sadece içiniz rahat bir şekilde Temu'dan alışveriş yapabilirsiniz diye küçük bir video çekmek istedim. Belki Temu'dan alışveriş yapmak istersiniz ama içinize bir kurt düşmüştür. Acaba olur mu, gelir mi, dolandırılır mıyım, ne bileyim güzel ürünler gelir mi diye böyle düşünmüş olabilirsiniz. Ben iki defa sipariş ettim. İkisinde de gayet mükemmel ürünler geldi. İyi alışverişler, kendinize iyi bakın.